El-Vasi Celle Celaluhu. Noksan sıfatlardan uzak olan Allah'ın ilmi ve merhameti her şeyi kuşatmıştır. Nimetlerinin sınırı yoktur. El-Vasi olan Rabbimiz kendisini inkar edenlerin dilini ve ekmeğini kesmiyor. Rahmetiyle onlara da yaşama hakkı tanıyor. Nimetlerinden onlar da istifade ediyor. Hikaye. İdamlık genç. İnsanlar Hazreti Ömer'in idaresindeki topraklarda huzur ve mutluluk içinde yaşıyorlardı. Çünkü Hazreti Ömer radıyallahu anh bir koyun zarar görse benden sorulur diyor ve kimsenin zarara uğramaması için çalışıyordu. Bir gün Hazreti Ömer arkadaşlarıyla sohbet ediyordu. Karşıdan 3 kişinin geldiğini gördüler. 2 kişi bir delikanlıyı yakalamış halifenin huzuruna çıkarmak için geliyorlardı. Oradaki sahabeler gelenlere dikkatle baktılar. 3 kişi Hazreti Ömer'in huzuruna gelip durdular. Halife Ömer radıyallahu anh, "Söyleyin, derdiniz nedir? Bu delikanlının ne suçu var?" Delikanlıyı sıkı sıkı tutan iki kardeşten biri, "Efendim, bu getirdiğimiz delikanlı babamızı öldürdü. Babamızın bir suçu olmadığını düşünüyoruz. Çünkü tarlada birlikte çalışıyorduk. Gereken cezanın verilmesini sizden istiyoruz" dediler. Hazreti Ömer gence, "Doğru mu söylüyorlar?" diye sordu. Gencin üzüntü içinde olduğu belliydi. "Ben buraya uzak bir köyde yaşıyorum. Bir iş için Medine'ye geliyordum. Atımla ben çok yorulmuştuk. Dinlenmek için hurma bahçelerinin orada mola verdik. Bir ara atımın bir ağacın dalını koparmakta olduğunu gördüm. Hemen engel olmaya çalıştım. Fakat birden bahçe sahibi ortaya çıktı. Elindeki irice taşı atıma fırlattı. Taş atın başına geldi ve atım düşüp öldü. Atımı çok severdim. Sinirlenmiştim. Ben de o taşı alıp kendisine fırlattım." Genç ağlamakla anlatmaya devam etti. Bu taşın onu öldüreceğini düşünemedim. Aslında o anda kaçmak isteseydim kaçardım. Kimse beni tanımazdı. Ama ben Allah'a ve ahiret gününe inanmış bir kimseyim. Cezam neyse onu dünyada çekmeye razıyım. Halife Hazreti Ömer bir müddet düşündü. Arkadaşlarına danıştı. Gence, "Dinimizin emirlerine göre cezan aynı şekilde öldürülmektir," dedi. Genç adam boynunu bükerek, "Madem dinimizin emri böyledir, ben bu emre razıyım. Yalnız sizden bir ricam olacak." Hazreti Ömer, "Söyle," dedi. Genç, "Yaşadığım köyde korunmaya muhtaç küçük bir kardeşim var. Annemiz ve babamız öldüğü için ona ben bakıyordum. Babamdan miras kalan ona ait olan altınları bahçemde kimsenin bilmediği bir yere gömmüştüm. İzin verirseniz köyüme gidip o altınları çıkarayım. Kardeşimi de birine emanet edeyim ki gözüm arkada kalmasın. 3 gün sonra cezamı çekmek üzere buraya gelmeye söz veriyorum." Hazreti Ömer, "Sen şu anda mahkumsun. Seni salıvermemiz imkansız. Ancak senin yerine kalacak bir kefil olursa o zaman seni bırakabiliriz." Bunun üzerine genç orada bulunan sahabe üzerinde bir göz gezdirdi. Orada bulunan Ebu Zer Gıfari Hazretlerini göstererek, Bu zat umarım bana kefil olur dedi. Hazreti Ömer Efendimiz Ebu Zer Hazretlerine döndü. Ey Ebu Zer, bu gence kefil olur musun? Ebu Zer gencin gözlerine bakarak, evet kefil oluyorum. Bu gencin 3 güne kadar dönüp teslim olacağına inanıyorum dedi. Bunun üzerine davacı iki kardeşin de rızası alınarak genç adam köyüne gönderildi. 3 gün dolmak üzereydi. Fakat genç gelemedi. Ölen adamın çocukları gencin gelmeyeceğini düşünüyorlardı. Ebu Zer'e, ey Ebu Zer, kefil olduğun genç nerede diye sordular. Ebu Zer, vakit dolmak üzere. Eğer o genç dönmezse söz verdiğim gibi o gencin yerine ölmeye hazırım dedi. Orada bulunanlardan bazıları, ey Ebu Zer, kefil olduğun adam gelmedi. Kim olduğunu bilmediğin bir kimseye nasıl kefil oluyorsun? Adam bir kere ölümden kurtuldu. Bir daha geri gelir mi? Diye Ebu Zer'i sıkıştırıyorlardı. Bazıları babası ölen gençlere diyet teklif ettiler. Razı olursanız babanızın yerine para verelim. Yeter ki Ebu Zer idam edilmesin diyorlardı. Fakat onlar bu teklifi kabul etmediler. Babamızın katilinin kanı akmadıkça buradan ayrılmayız diyorlardı. Tüm Medine halkı bu olayı duymuştu. Gencin yerine Ebu Zer'in idam edileceği haber verildi. Şehir halkı çok sevdikleri, Peygamberimizin dostu olan Ebu Zer'i kaybedecekleri endişesi içindeydi. Vakit tamam olmuştu. Ebu Zer idam olacağı yere gitti. Herkes heyecanla ve üzüntüyle olayı izliyordu. Hazreti Ömer idam emrini verdi. Başla! Tam bu sırada ortalığı inleten bir ses duyuldu. Durun durun, idamlık genç kan ter içinde koşarak Ebu Zer Hazretlerinin ellerine sarıldı. Nefesi tıkanıyor, gözyaşları içinde zor konuşuyordu. Üstü başı sırılsıklamdı, yorgun olduğu gözüküyordu. Ebu Zer'e bakarak, çok şükür vaktinde yetişebildim. Ne olur sizi zor durumda bıraktığım için hakkınızı helal edin, dedi. Orada bulunanlar kendisinden ümit kesildiği halde bir adamın koşa koşa ölüme gelmesine hayret ettiler. Aferin delikanlıya, sözünün eri çıktı. Mümin dediğim böyle olmalı diyorlardı. Genç, ben Allah'a ve ahirete inanan biriyim. Elbette sözümde durmalıyım. Geç kalışım elimde değildi. Köye gidince paraları çıkarıp yetim kardeşimi yakınımıza teslim ettim. Dönüşte yağmur sularından vadiyi sel bastığını gördüm. Telaş içinde geçecek bir yer aradım. Bulamadım. Kendimi suya bırakıp bu tarafa zor geçtim. Çok uzun zamandan beridir koşuyorum. Genç bu sözleri söyleyince yorgunluktan ve telaştan yere yığıldı. Kendine gelince idam edileceği yere geçti. Müslüman olan sözünde durur. Ölümden kurtulan var mı ki ben kurtulayım? Hem ahirette çekeceğim cezayı şimdi çekeyim. Mahşerde bu gençler yakama yapışıp Rabbimin huzurunda beni mahcup etmesinler, dedi. Bütün Medine halkıyla beraber babaları öldürülen iki genç de ağlıyordu. İki gençten birisi, ey halife, ey Medineliler! Ebu Zer bu gence kefil olmakla örnek bir davranışta bulundu. Babamızı öldüren genç ise sözünde durarak onu mahcup etmedi. Biz de bize yakışanı yapmak istiyoruz. Allah rızası için davamızdan vazgeçiyoruz. Delikanlıyı bağışlıyoruz. Ayrıca diyet kan parası da almıyoruz dedi. Bu sözler orada bulunan herkesi sevindirdi.
Aferin size, size de bu davranış yakışırdı diye gençleri tebrik ettiler.